Sen zaten aldın sen. <laughs> Silah iyiymiş bu arada. Hemen hemen.
Kanka 3 tane can iğnesi aldım. 3 tane ilk yardım çantası aldım.
Bende hiç can iğnesi yok. Sadece 3 tane kit var.
Niye can iğnesi almadın oğlum? O efsane can dolduruyor.
Gerek yok diye düşünüyorum. Gerek var mı?
Vay anasını.
Abi nereye gideceğiz biz bu arada?
Şimdi bakıyorum hemen.
Biz 2'ye gideceğiz mecburen. Sağdan. Yoldan devam. Böyle direkt aynen. Kestirmeden gidelim. Susturuculu silahımı alayım da ne olur ne olmaz. Abi benim bu karakterin mermisi çok azmış be kanka. Mermi yönünden bu karakterde bir sıkıntı var. Buradan girelim direkt. Şuradan falan mermi bulursan, mermi varsa salsana bana. La orada mermi vardı. Cephane zaten dolu mu? Bu kadar mı taşıyabiliyor?
Of! Kanka kafasının patlama efektine bak. Bak beyni yok.
Oha. Ay o ne be?
Atın yarısı yok.
<laughs> Atın yarısı nerede? Yedim mi lan atın yarısını? Doğru söylüyorsun.
Ateş ediliyor sanki önümüzde.
Evet. Önümüzde bir ateş ediliyor. Allah'ım gene ölmeyelim Allah'ım. Biz koştur koştur gidiyoruz ama.
Tamam buldum ben, gel.
Oğlum yanan var. Hayır değilmiş o. O ölmüyor ya. Sağda da var. Şunu ben bir alayım.
Bekle. Şu bombayı patlatayım bekle.
Şunu bir alayım bakayım. Ne yaptın lan? Deli.
Bombayı patlattım. Yaratığı da kökten çözdüm.
Burada mermi falan var. Cephane dolu diyor. Burada mermi yoksa gel al. Kanka şu zincirlerin sesleri çok gerçekçi değil mi ya?
Mermim var da gelecek misin sen? Nereye gidiyorsun sen?
Şu içeriye baktım ne var diye. Ha, yaratık yok burada.
Gel gel.
Şu önümüzde galiba.
Önde yaratık var.
Öldü. Kafası patladı.
Patlatırız anam.
<laughs> Gösterelim anam diye. <laughs> İstanbul'a nasıl gidelim abi? <laughs> Mezbaha. Mezbaha. Kaç tane boss var acaba? Şu ana kadar tek çeşit boss gördüm ben. Birkaç çeşit var mı ki?
Vardır illaki. Gel bak burada tahliye noktası var.
Tahlil noktasını nasıl anlıyorsun? Köpekleri bir yakmak istiyorum ya. Sülük geliyor lan. Oğlum bu karakterin hakikaten mermisi çok az bu arada. Şu yandaki sarı patlıyor mu?
Patlıyordur. Patlıyor.
E buna hiçbir şey olmadı. Bana mısın demiyor.
Sülükler öldü.
La öyle artık. Ha, canım var. Aha öldü.
Öldü öldü.
Onu da sen al. Şey var mı ya mermi? Heh, tamam.
Sen al. Burada silah var la.
Ha değiştirebiliyorsun bazen.
Onu değiştirmeyeceğim. Ben de güzel.
Ya tek bir silahla oynamak lazım. Çünkü XP falan kasılıyor galiba o silahlarla. Abi burası ne böyle? İçeride her şey var.
Gel şuraya gel.
Ya karga. Bence şimdi biri defnedecek ha adamı. Karakterin slotu çok azmış ya. Mermi yok mudur? Bok var. Hunt doları diyor. Hunt doları aldım.
Kanka şu karıyı öldürelim çünkü bu bize şey sallayacak. Öldürdün mü?
Öldü. Nasıl gideceğiz? Önümüzde. Abi bu oyundaki zombi vurma şeysini yapsınlar. Gerçekten ben sadece onu oynarım ya bu arada. Çok oyunculu olmasına gerek yok yani. Buna benzer bir oyun daha var biliyor musun?
Aynen.
Blair Witch diye. Tek oyunculu o.
Bilmiyorum. Kanka şu evden bir ben şey bakacağım. Cephane bakacağım.
Bana da fazla varsa. 11 mermim var. Birinde 10, birinde 11 mermim var yani. Sen düşün. Aa, adam. Adam gidiyor lan.
Nerede lan?
Öldü. Kanka diğeri de burada.
Aa öldürdük lan.
Burada.
Gel lan gel, onları lootlayalım. Oha lan zombi gibi lan, duvarda atladığı için fark ettim. Oo kardeşim ver bakayım silahını. <laughs> Avcı yağmalanıyor. Gel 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 gel. Kafaya bir koymuşum kanka var ya. Neymiş silah bunun? Lan bir baktım şöyle şey gibi duruyor. Zombi gibi duruyor. Baktım zombi değil. Kafaya direkt koydum ama bir tane var ya. Oh çok iyiydi.
Gel gel buraya gel.
Oğlum bunun silahı çok değişik lan bu arada. Crown King Auto 5 diyor. Oha. Sağımızda adamlar var kanka bu arada. Cephane bulsaydık iyiydi ya.
Yaşa.
İyi ipuçlarını bulduk. Cephane bulursak bir de mük. Bu elimdeki silah hoşuma gitti benim ya. Buna bir dürbün mürbün bir şey ayarlayabilir misin? Şunu çatıya çıkalım, çatıya. Allah. Allah. Büyük var burada gene ya. Mermi buna harcamak istemiyorum ben ya. Kaçıyorum ben burada.
Ben şu yukarı çıktım.
Geliyorum ben de şurada biraz mermi buldum. Şu aynen aynen oradan yardırsana. İçinde büyük bir ihtimalle bu arada düşman. O artık. O ne lan? Oğlum çok korktum lan.
Çok korktum. Yani bir anda gelmesi korkuttu yani.
Bir anda önümüze çıkmaz hakikaten, niye böyle? Biz ne yapıyoruz burada?
Mermi arıyoruz. Tamam şurada var mermi. Dur gördüm. Tamam oğlum hemen yanında mermi var ya.
Hani lan? Aldı mı?
Aldım ben aldım.
Yazıklar olsun.
Kanka benim de mermim çok azdı.
Benim bu karakterin mermisi iyi değil ya. Bu karakteri eğer farklı bir şeyle kuşatabiliyorsam daha büyük olabilir bence. Sese bak ya. Bizim nereye gitmemiz lazım normalde şu anda? Mahav. Neyse nereye gittin lan? Oraya nasıl çıktın? Kanka oraya nasıl çıktın?
Merdivenden. Merdiven var hemen yanında.
Hah tamam gördüm.
Kakar makar ben bir tane sıkayım da ne olur ne olmaz. Sıkma sıkma boş.
Gel atlayak aş. Ama aşağı buradan atlayınca can gidiyordur. Merdiven gel.
Şurada merdiven var oğlum.
Burada da var oğlum.
Sen oradayım, ben buradan ineyim o zaman.
Dikkat et ama bak burada yaratıklar var. Hemen bir anda saldırabilirler.
Kaçalım. Anam. Kapat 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 kapıyı kapat kapıyı kapat. Kanka biz nereye gideceğiz şu anda?
Dur göreceğim şimdi.
Bak biz gerimize gideceğiz kanka, yanlış gidiyoruz.
Şöyle bir bak. Nasıl yerimize gideceğiz?
İkinciye gitmeyelim mi? Bak şöyle gitmemiz lazım bizim.
Gidelim.
Şunu bir öldürelim mi? Ya bu da ölmüyor ki. Kafası mı var lan bunun? Dur bakayım. Dur lan bakayım. Bak bak bakayım bir. Kafası varmış lan. Kafasına sıkmamız lazımmış bunun. Saklamış arasında böyle. Yalnız adamlara ne koyduk ha. Şşş. Yok ettik adamları.
Vallahi sorma.
Kanka canavar gibi. Adam oğlum çok korkuyorum bu kankalarda.
Ağzına sıçayım ya. Kargalar
<laughs> Küfür ettirecekler şimdi bana ya. Kolsuz musun oğlum bu sana? Lan. Hoş. Hoştu lan. Kanka tam önümüzde.
yanan var önümüzde.
Sık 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 sık.
Kızma dayı kızma.
Aman abi aman. Yanan çok sıkıntılı ya.
Evet.
Burada dolu olabilir bu arada. Anam. Oğlum adam var lan.
Geldim. Bekle.
Ha ben canım çok az, ben kaçtım.
Öldürdüm öldürdüm gel.
Can basacağım. Can kaçtı lan benim. 3'teymiş. Kanka oğlum içeri bir girdim kafama sıktı şerefsiz ya. Bunun arkadaşlar vardır kanka. Çok korktum Mehmet.
Nerede o?
Gel gel şuraya gideceğiz gel. Beni takip et.
Onu da ben bir lootlayayım da dur. Tek kişiymiş galiba bu arada.
Arkadaşını öldürmüş olabilirler. Nereye gideceğiz? Tam şuraya gideceğiz.
Bekle geliyorum.
İçeride kanka çok büyük bir yaratık var.
Harbi mi diyorum? Bekle bekle. Beni bekle. Arkamızdan silah sesi geliyor. Buraya doğru biri geliyor. Ben bir can daha bassam mı? Basayım ya bence.
Kanka burada bir yaratık var.
O ne lan?
Kafayı yersin. Gördün mü?
Bu ne lan? Hurgaga. Hurda gaga. Bu ne? Lan it.
Hurda gaga, hurda gaga.
Hurda gaga. Ya ne hurda gagası? Gidelim. <laughs> Bunu falan öldüremeyiz kanka bu arada. Bu ölmez.
Ananı satayım geliyor.
Vurdum bir tane.
Hayır buna mermi yeter. Çekil lan.
Allah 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 Allah.
Bana mı sık?
<laughs> Kanka sorry. Ben şuradan girip sıkacağım bir iki ya. Sen de o taraftan. Şaşırtmalı. Bu bir şey atıyor bu arada. Allah. Aç aç. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Anam anam. Ne olur git. Allah. Ya oğlum içeride babanla savaşıyorum. Sen gelmişsin burada bana. Öl artık. Mermi mermi hiçbir şey kalmadı ya.
Çekil lan.
Oğlum bir şey atıyor lan bu. Ben niye atladım lan buraya? Kanka bence etraftan bunu vuracak kafayı.
Ananı satayım. Beni yakıyor.
Allah! Kaçtım. İki tane mermi. Oğlum buraya ne yanıyor burası?
Ben yanıyorum.
Kanka bir çıkalım buradan bence. Bir ham madde mammadde toplayıp geri... Kanattı beni ya. Oğlum dinamitim var lan. Sallayayım şuna bir tane.
Kanka nereye salladın?
Kanıyorum ben. Ben niye kanıyorum? Şeye takıldım ben.
Ateşe mi bastın, ne yaptın?
Ne bileyim. Oğlum bu, burada tel attı buraya bu. <laughs> Dikenli tel attı la adam buraya. Anam! Anam! <laughs>
Kanka çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı.
La öl. Eşek seni. Yine bir dikenli tel de attı ya. Oğlum her tarafa dikenli tel atıyor. La neredesin? Gel gel buradayım gel. Şşş. Gel la pis pisi. <laughs> Gelmiyor da. Kardeşim şurada bir yakıcı makıcı bir şey yok mu? Şunu kafaya atayım bir tane.
Ben de var da bunu harcamak istemiyorum.
Daha neye harcayacağım? Aha ben bir şey buldum. Nerede o? Kaçtım. Anam! Mehmet geldi bu. <laughs>
Adam mı geldi?
Yok la. Üstüme üstüme geliyor. Aha. Mermim bitti.
Oğlum sana adam sıkıyor.
Yo mermim bitti benim. Mermim bitti oğlum benim. Buradan mermi bakacağım. Ya da şu adamın silahlarıyla falan değiştireceğim silahımı. Vurduğumuz var ya. Nerede vurduk lan biz bunu? Bir de biz kanka silahım yok.
Kanka çok az canı kaldı, gel.
Mermi yok. Şurada şu adamın silahlarını alabilirsem onu alacağım.
Öldü, gel.
Bekle ben gene silah almam lazım ki. Ha bak bunun silahları var. Ver bunu. Adam var galiba bende.
Geliyorum sana. Aldın mı nişanı?
Kanka bir şeyler aldım ama üstünden.
Ben de alabiliyor muyum?
Ne yapıyorsun am?
<laughs> Pardon. Sorry. Ya şunu bir at şuraya. <laughs> Kanka ben elime bu gelince. Nasıl alıyorsun bunu? Ben alamadım.
Şu an defin yapıyor kanka, dur. Bekle.
Zaten sağlıklısın diyor. Ha yüzde... Oğlum ben niye kanıyorum?
Orada onun telleri var ya. Bu arada buraya adamlar gelir. Ses duydum, silah sesi.
Ben şuradan yukarı çıkıyorum. Yukarıdan bakacağım. Daha defin işlemi gerçekleştirilemedi. Oğlum bunlar ölmüyor ki kanka. Bunlar yani bazuka mazuka bir şey yok mu ya?
Kanka bak şu an %58'de falan yani.
Evet gördüm %59'da.
%54.
Çok uzaklaşma bu arada benden. Adam gelirse buraya. Ödülümüzü kaptırmayalım, çaldırmayalım. Ben vallahi gittim. Gittim oradaki adamın silahlarını aldım ben. Hadi da daha hala defnedemediler mi oğlum? Ne? Kaç kişi gömüyorlar lan bunu? Benim silahın hasar çok yüksek ama. Öyle bir direkt 180 falan vuruyordu bu arada. Ben başında bekleyeceğim bunu ya. Ben nişan alıyorum. Gel nişanını al sen de.
Şimdi bir dakika taba bir basalım.
Kontrat süresini bitimine 20 dakika diyor.
Kanka tahliye noktasına gitmemiz lazım, gel.
Tahliye noktası olduğunu nereden anlıyorsun?
Tahliye noktası nerede? Şurada.
Nerede?
Şurada da var. Bir dakika şöyle bakayım.
İsim söyle bana.
Kanka Silverter dönemeci var ya, oraya gideceğiz.
Orada olduğunu nereden biliyorsun? Umarım sağ salim şunu teslim ederiz şu yaratığı ya. Oğlum bu denizde yaratık vardı. Deniz diyorum ya bu. Sular tehlikeli kanka. Sulardan gitmeyin. Suya dalıyoruz böyle de suyun içinde de yaratıklar var. Bak aldığıyla götürüvermesin biz. Ha?
Ya götürmezler götürmezler, gel.
Bu arada ben E'ye bastığımda artık şey farklı bir şekilde görüyorum.
Kanka şeyi öldürdük ya ondan.
He.
Ama bak solda bir sayı var, görüyor musun?
Aha.
Evet.
İşte onun süresi bitiyor sen E'ye her bastığında. Ve o adamların yerini gösteriyor sana.
Ha. Şu an görebiliyor muyuz mesela bu adamın yerini?
Hayır, yakında olması lazım adam.
Ha, anladım. Davulcular evi titretiyor kanka.
Kanka gel azıcık önümüzde dönüm noktası gel.
Hemen gidiyor muyuz yoksa biraz beklememiz falan mı gerekiyor?
Kanka dönüm noktasına gidip şey yapacağız. Bu görevi falan teslim etmemiz lazım. Öyle biliyorum.
Hadi bakalım.
Aynen geldik. Bir dakika. Burası. Ama burada nereye tahliye için kalan zaman diyor bak.
Takım tahliyesi için kalan zaman 24 diyor. Ne 24 lan? Girmem mi lazım bunun içine?
Kanka nereden gireceğimizi de bilmiyorum.
Bence gemiye binsene. Gemiye bin, dur burada bakayım. Bence gemi hareket edecek, gideceğiz burada. Bence. Fener nasıl yakılıyor ya? Ben fener yakmışım. Galiba yaptık.
Sen mi sıktın?
Aha. Kanka bu elimdeki silah bayağı güzelmiş bu arada. Evet.
Ne oldu şimdi? Bitti mi şimdi yani?
Yani <laughs> bu muydu ya? Bilmiyorum ne oldu, ben de anlamadım ki. Oyunun vuruş hissi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ya. Zombiler falan vurması bayağı eğlenceli. Ama yani ben de bir anlamadım. Bir anlamsız.